Herkese merhabalar. Mandala hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber lipidler, yağlar konusunu işleyeceğiz. Hadi bakalım lipidlerin özelliklerinden başlayalım. Yapılarında karbon, hidrojen, oksijen atomları bulunur. Bazılarında da P ve N atomları bulunur. Katı ve sıvı yağlar enerji depolar, suda çözülmezler, alkol, eter gibi organik çözücülerde ise çözülürler. Gelelim yağ asitlerini inceleyelim. Doymuş yağ asidi ve doymamış yağ asidi olmak üzere ikiye ayrılıyor. Doymuş yağ asidi. Bu arada yağ asitleri enzimlerin yapısına katılır. Bunu da bazı sorularda görebilirsiniz. Doymuş yağ asidi tüm karbon atomları arasında tek bağ bulunur. Karbon atomları tamamen hidrojene doymuştur adı üstüne. Hidrojen fazla olduğundan daha çok ATP harcanır. Moleküle iskeleti bozulmadan hidrojen eklenemez arkadaşlar. Örnek verelim doymuş yağ asitlerini palmitik asit, stearik asit olarak örnek verebiliriz. Tabi bunlar size sorulacağını düşünmüyorum. Devam edelim. Neden? Doymamış yağ asidinden. Karbon atomları arasında bir ya da daha fazla çift bağ bulunur. Karbon hidrojene doymamıştır. Düz zincir yerine dallanmış bir yapı gösterir. Dallanmış ama doymamış. Bu şekilde kodlayabilirsiniz. Not: tüm canlılar besinleri yağ olarak depolar, ihtiyaç anında sindirir. Temel diğer adıyla esansiyel yağ asidi olayı var. Bu nedir? İnsan vücudunda sentezlenemeyip besinlerle beraber alınması zorunlu olan yağ asididir. Örnek omega 3 ve omega 6 verilebilir. Gelelim trigliserit nötral yağ nedir? Canlılarda en çok bulunan yağ çeşididir. Hidrojen bakımından zengin olması hafif molekül olmasına neden olur. Polimer değil çünkü polimerler birbirine bağlı. Çok sayıda aynı ya da benzer monomerden meydana gelmiş uzun moleküldür. Ama trigliserit farklı moleküllerin bir araya gelmesiyle oluşmuştur. İşte biz bu yüzden bunlara makromolekül diyoruz, tamam mı? Polimer değil, makromolekül diyoruz. Bir de bunların şöyle bir formülü var arkadaşlar. Gliserol artı 3 yağ asidinden oluşuyor. Bir nötral yağ artı 3 tane H2O ortaya çıkıyor. Tamam mı? Bunun da gösterimi bu şekilde. Bakın 3 tane bağ var. Dolayısıyla 3 tane H2O ortaya çıkıyor. Formülleri bileceğiz. Devam edelim. Doymuş yağ asidi. Hayvansal kaynaklıdır arkadaşlar. Katıdır. Tereyağı, kuyruk yağı, iç yağ bunlara örnek olarak verilebilir. Doymamış yağlara baktığımızda bitkisel kaynaklıdır, sıvıdır. Örnek ayçiçek yağı, mısır, soya, zeytinyağı denilebilir. Bitkisel yağların karbon atomları arasındaki çift bağlardan birinin koparılıp yerine hidrojen bağlanmasıyla margarin diğer adıyla trans yağ elde edilir. Bu da sorularda sorulabilir.
Gelelim fosfolipidler. Hücre zarının temel bileşenidir arkadaşlar. Bu şekilde bunun da gösterimi böyledir. Yine formülünü bilelim. Gliserol artı fosfattır. Burası hidrofilik, suyu seven kısımları bu kısım. Burası da yağ asidi ve yağ asidi falan vardır. Hidrofobik suyu, hidrofobik ne? Hidrofobik, bakın fobi, suyu sevmeyen, tamam mı? Bunu bileceğiz. Gliserol fosfat, yağ asidi bu şekilde. 2 yağ asidi artı 1 gliserol eşittir fosfolipid artı 2 tane H2O'yu oluşturuyor. Tüm bu bilgileri zihninize yolluyorum. Hadi bakalım. Devam edelim. Steroid. Steroid nedir arkadaşlar? 4 karbon halkası ve onlara bağlı halde çeşitli işlevsel yan gruplar bulundurur. Hücre zarının yapısına katılarak hücre zarının geçirgenliğini, dayanıklılığını artırır. Sinir hücrelerinin zarında yalıtımı sağlar. Bazı hormonların yapısına katılır. Örneğin eşeysel ve böbrek üstü bezi hormonları. D vitamini yapımında kullanılır. Vitamin ve hormonların yapısına katıldığından düzenleyicidir. Kolesterolden oluşur. Kolesterol arkadaşlar insanlar tarafından besinle alınır. Karaciğerde sentezlenir. Steroid siper ediyor. Siper ediyor. Hani dayanıklılığını artırıyor ya. Steroid siper ediyor şeklinde aklınıza kodlayabilirsiniz. Monomer halkasal yapılıdır steroid. Hani burada O var ya, monomer halkasal. Bakın buradaki O'larla aklınıza tutabilirsiniz. Gelelim. Karotenoid olayı var. Bitki ve hayvanlarda bulunan ışık absorpslayan pigmentler ailesidir. Karotenoid ışık absorpluyor. Tamam mı? Devam edelim. Mum. Uzun zincirli doymuş yağ asidi ve uzun zincirli doymuş alkol arasında bir ester bağının oluşmasıyla meydana gelmiştir. Evet arkadaşlar, yağlar konusu bu şekildeydi. Öbür derslerimizde proteinleri işleyeceğiz. Hadi bakalım, görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.